Merhaba sevgili öğrenciler, Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yazım kurallarıyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz, hangi cümlede yazım yanlışı vardır diye sormuşuz. Evi mi göreceksiniz dediğimizde burada yazım yanlışı yok. Mi ayrı yazılmış. Doğru. Kursa katılacak mısınız? Bakın mi kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılmış. Mi'den sonraki gelen ek de mi'ye bitişik yazılmış. Doğru bir kullanım. Araba onun kimi diye sordu dediğimizde burada da bir yanlışımız yok. Buradaki ki'nin bitişik yazılması lazım. Mi'nin ayrı yazılması lazım. Doğru bir kullanım. Yarın Ahmet mi gelecek dediğimizde buradaki mi ekinin ayrı yazılması gerekiyordu. Kesmeyle ayrılmış. Dolayısıyla yanlış bir kullanım. Doğru cevabımız D şıkkı sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz, hangi cümlede yazım yanlışı vardır? Müslüman dürüst insandır. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Bu soğuklarda Ali de yatağa düştü dediğimizde sevgili öğrenciler D2'nin ayrı yazılması lazım. Çünkü D'yi çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmuyorsa ayrı, bozuluyorsa bitişik yazılırdı. Çıkaralım. Bu soğuklarda Ali yatağa düştü. Bakın cümlenin anlamı bozulmadığı için bunun kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılması lazımdı. Dolayısıyla yanlış yazılmış. Bana yardımcı olursunuz değil mi? Burada da herhangi bir yazım yanlışımız yok. Hatasını anlamış olmalı ki sesini çıkarmadı. Burada da herhangi bir yazım yanlışımız yok. D'nin yazımıyla ilgili bir yazım yanlışı yapılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Bizden haber almamış olmalı ki gelmedi. Sevgili öğrenciler, ki'den sonra ler eki getiririz. Ler ekini alabiliyorsa bitişik, alamıyorsa ayrı yazılır. Bakalım, olmalı kiler. Olmalı kiler. Dolayısıyla almadığı için ne olması lazım sevgili öğrenciler? Ayrı yazılması lazım. Burada bitişik yazıldığı için bir yazım yanlışı meydana gelmiş. Bahçedeki kirazlar olgunlaştı. Bakın ki'den sonra ler getirelim. Bahçedekiler olgunlaştı. Bahçedekiler, bakın ler ekini alabildiği için bitişik yazılması doğru bir kullanım olmuş. Sanki bizi tanımıyor musun? Bakın buradaki ki aslında ayrı yazılması gereken ki ama sanki kelimesi, hani son bahçem vardı ya, buradaki son bahçemden bir tanesi sanki kelimesi kalıplaştığı için bitişik yazılır. Doğru bir kullanım. Sendeki kitapları getirebilir misin? Hemen ler getirelim. Sendekiler, sendekiler olduğu için bitişik yazılan ki, dolayısıyla doğru bir kullanım. Doğru cevabımız A şıkkı. A şıkkındaki ki ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur diye sormuş. Cahit Sıtkı'nın 35 yaş şiirini okudum. Sevgili öğrenciler, 35 yaş bu şiir ismi. Dolayısıyla büyük harflerle başlaması gerekiyordu. Küçük harfle başlamış. Yanlış bir kullanım. Öğretmen Nuran Hanım değerli bir insandır. Bakın burada hanım kelimesinin büyük yazılması lazım. Küçük başlamış, büyük başlaması lazım. Küçük başlamış. Yanlış bir kullanım olmuş. ODTÜ'ye girmek için gece gündüz çalışıyor. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok.
Büyük harflere getirilen kesmeden sonra getirilen ek doğru yazılmış. Dolayısıyla yazım yanlışı değil. Türkiye Orta Doğu'nun gelişmiş ülkelerindendir dediğimizde Orta Doğu özel bir isim. Büyük harfle başlaması ve kendisinden sonra gelen ekin kesme işaretiyle ayrılması lazım. Yanlış bir kullanım. Doğru cevabımız C şıkkı sevgili öğrenciler. Beşinci sorumuz. Ne içecek kaldı, ne yiyecek kaldı, ne içecek cümlesinin anlamca karşılık olabilecek cümlenin yazılışlarından hangisi doğrudur? Yiyecek de kalmadı, içecek de. Bütün şıklarımız aynı aslında sevgili öğrenciler. Ama burada D ekinin kullanımıyla ilgili bir soru. Yiyecek de kalmadı, içecek de. D'leri çıkaralım. Yiyecek kalmadı, içecek kalmadı anlamında. Bu D'lerin ne olması lazım sevgili öğrenciler? Bir kere ayrı yazılması lazım. Ayrı yazılan şıkkımız hangisinde var? C şıkkında var. Ayrı yazılan D da sevgili öğrenciler asla T ta olmaz. Ayrı yazılan D da T ta şeklinde yazılıyorsa yanlış bir kullanım olur. Yiyecek de kalmadı, içecek de dediğimizde burada ayrı yazılan D da doğru bir kullanım. Doğru cevabımız da C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Gerçekleri herkese anlatabilirsin. Sevgili öğrenciler, bilmek fiiliyle kurulmuş bir birleşik fiil. Bakın burada bir ne var? Ses türemesi olduğu için bunun bitişik yazılması lazım. Ayrı yazılmış. Bunda yazım yanlışı yapılmıştır. Bize ne soruyor? Yapılmamıştır diye soruyor. Kitabı da kaybolmuş kardeşimin. Bakın bu D'da cümleden çıkarıldığında anlam bozulmuyor. Kitabı kaybolmuş kardeşimin. Ayrı yazılması gereken bağlaç olan D'da bitişik yazıldığı için burada da ne var sevgili öğrenciler? Yazım yanlışı var. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Sevgili öğrenciler, birleşik fiiller yazılırken ses düşmesi ya da ses türemesi meydana gelirse bitişik yazılır. Affetmeyeceğim değil de affetmeyeceğim olacak ve bitişik yazılacak. Dolayısıyla burada da yazım yanlışı vardır. Durumumu okul müdürüne arz ettim. Bakın burada arz ettim. Burada ses düşmesi ya da ses türemesi meydana gelmediği için bu iki kelimenin ayrı yazılması gerekiyor. Dolayısıyla ayrı yazılmış. Doğru bir kullanım. Doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Burada da ayların ve günlerin yazımıyla ilgili bir kullanım sorulmuş. Alfabemiz 1 Kasım 1928'de kabul edildi. Sevgili öğrenciler, isimler, ay isimleri ve gün isimleri belli bir tarihle gelirse büyük harfle başlar, tek başlarına gelirse küçük harfle başlar. Burada 1 Kasım 1928 Kasım ayı bir tarihle birlikte geldiği için büyük harfle başlamış. Doğru bir kullanım. Okullar 14 Haziran'da tatile girecek dediğimizde bakın Haziran ayı belli bir tarihle gelmiş, büyük başlamış. Doğru bir kullanım.
Biz her yıl Temmuz'da tatile çıkarız. Bakın Temmuz kelimesi, Temmuz ay ismi burada belli bir tarihle gelmediği için küçük başlaması gerekiyordu. Yanlış yazılmış. Erdem ile her pazar tiyatroya gideriz. Bakın pazar kelimesi bir gün adı, belli bir tarihle gelmediği için küçük harfle başlamış. Doğru bir kullanım. Dolayısıyla C şıkkındaki Temmuz ayımız yanlış yazılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bir gün Ahmet Bey teftişe çıktı. Sevgili öğrenciler, bey kelimesi ünvanlar ve lakaplar büyük başlayacaktı. Burada küçük başladığı için yazım yanlışı yapılmıştır. Doktor Özlem Hanım geldi. Bakın doktor meslek adı, hanım nedir? Özlem Hanım derken ünvandır. Burada ne olması gerekiyor? Büyük başlaması gerekiyor. Doğru bir kullanım. Salih Ağa varlıklı biridir. Bakın A kelimesinin büyük başlaması gerekiyordu. Küçük başlamış. Yanlış bir kullanım. Aysel öğretmen okuldan ayrıldı dediğimizde buradaki öğretmen kelimesinin de büyük yazılması lazımdı. Küçük yazıldığı için yanlış bir kullanım. Doğru cevabımız B şıkkı sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile sözcüğünün yazımı yanlıştır? Sevgili öğrenciler, ile sözcüğü kendisinden önceki kelimeye bitişik yazılırsa büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Yani kalınla başlayıp kalınla devam ediyorsa ile bitişirken la'ya dönüşür. Eğer ki ince ise de l'ye dönüşerek yazılır. İ sesi de düşer. <clears throat> Babasıyla balığa çıkacakmış. Bakın babasıyla, bakın kalın kalın kalın. Bunun ne olması lazım? A olması lazım. Babasıyla şeklinde olması lazım. Yanlış yazılmıştır. Bize yazımı yanlış olanı soruyor. Burada yazımı yanlıştır. Yanlışlıkla çıkmaz sokağa girdik dediğimizde bakın bu da la. Bakın kalın kalın kalın. Bunun da kalın olmuş. Doğru bir kullanım. Kaşığıyla çorbayı soğutuyor. Kalın kalın kalın. Bunun da kalın olması lazım. Doğru bir kullanım. Gömlekleriyle tişörtlerini ütüledi. Burada da yine ince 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 devam edecek. Doğru bir kullanım. Dolayısıyla A şıkkındaki babasıyla kelimesi yanlış yazılmış. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik fiillerin yazımıyla ilgili yanlışlık vardır diye sormuş. Birleşik fiiller yazılırken sevgili öğrenciler ses düşmesi ya da ses türemesi olmuşsa bitişik, diğer durumlarda ayrı yazılır. Bütün gün pencereden dışarıyı seyretti. Bakın bu nedir aslında? Seyir ettidir. Buradaki i düştüğü için birleşik yazılmış, doğru bir kullanım. Kendi arabasını kardeşi üzerine devretti. Burada devir etmek, bakın i düştüğü için birleşik yazılmış, doğru bir kullanım. Verilen kağıtların hepsini kaybetti. Kayıp etti. Bakın buradaki ı düşecek. Bu kelimemiz ne olacak? Kayıp etti. Kaybetti şekline dönüşmesi gerekiyor. Dönüştürülmediği için yanlış olmuş. Çocuk babaannesine ev işlerinde yardım etti. Bakın yardım etti. Herhangi bir ses düşmesi ya da ses türemesi meydana gelmediği için ayrı yazılmış. Doğru bir kullanım. Buradaki kaybetti kelimesi yanlış yazıldığı için C şıkkı.
Sevgili öğrenciler, bir de bizim size bir sorumuz var. Aşağıdakilerin hangisinde kısaltmaların yazımıyla ilgili bir yanlışlık vardır? A. Kardeşim ODTÜ'de okuyor. B. KKTC'ye her konuda yardım ediyoruz. C. Bu sınavı TÜBİTAK'ın yapacağı söyleniyor. D. THY'nın çok sayıda uçağı var. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca yeni hazırlayacağımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.